Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ROBLOKSTA Pizzacı oyununu oynuyoruz. Yeni karakter değiştirdim. Lan ne yapıyorsunuz? Aman kendimi yakacağım la ben. Ay kapatmayın. Açın lan şurayı. Söndür, söndür. Kendime sık sık sık. Sıktım. Heh, sonunda ve niye kapatıyorsunuz ya? Ben vallahi evime gidiyorum. Arabam nerede lan benim? Arabam gitmiş. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş ne yapıyorsun? Lan oturamıyor muyum valla? Ben oturamıyorsam bari önüne oturayım. Şuraya. Lan bombaya çıktım. Lan benim araba yok. Neyse yani ben de yürüyerek giderim. Oha. Ben de mi satın alsam? Aha, ben de sipariş verdim. Kasiyer siparişini ay yanlış aldı. Sucuklu tel hodis. Sipariş tamamlanmıştır. Hı, siparişimizi verdik. Lan ben de sipariş verdim yüz liralık. Para gitti ya. Koş koş ya. Oha, ben bir şu arabayı alayım. Ne alayım? Bin. Niye binemiyorum? Alttaki arabaya mı binebiliyorum tek? Ya şuna bineyim. Buna da binemiyorum. Aman ev yakın zaten. Ben yürüyerek giderim. Bakın hemen orada. Lan kanka bin de bir otur. Bin. Oha. Eve kadar bile bırakmıyoruz lan ağız tadıyla. Aha, biri bana bile bile araba bırakmış. Para bonus. Lan çık. Çık lan evimden. Lan çık lan evimden. Çık lan evimden. Üstüne çıkınca ne oluyor? Düzenle giy. Ana giyebiliyor muyum lan bunu? Giy diyelim.